Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalıma hoş gelmişsiniz. Yine yepyeni video ile sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, başarılı oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için yayınlıyorum. Ayça Ayşin Turan kendi arabasıyla fotolar paylaşmış. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın. Arkadaşlar, Ayça Ayşin Turan güzelinin, başarılı oyuncunun güzel fotolarını anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen arkadaşlar.